Merhaba arkadaşlar, bugün Unturned oynayacağız. Yanında Yiğit var. Yiğit hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün ne yapacağız?
Unturned oynayacağız.
Unturned'da troll.
Adamları öldürmeye çalışacağız ölmezsek tabii.
Öldüremezsek yapacak bir şey yok. <coughs> La oğlum vurma. Şimdi senden vaz mı geçtim?
Aa, bak.
Göçmen ne buldun? Telsiz nerede? Bir bakayım.
Evet, ne yapıyoruz ya?
Görmem lazım. Kalite kontrol.
Ahmet öldü, Ahmet öldü.
Biri chat'e Zagon yazıyor lan.
Birbirimizle çatışıyorlar.
La oğlum vurma. Adana Zagon.
Ya gidelim artık.
Bu ne?
Adamlar çatıştığı yere gidelim.
Benzin ver. Bunlar ne? Kola filan. Tamam. Başkacık ne varcık? Sen neredesin?
<coughs>
Sen neredesin Yiğit? Alo?
Alo.
Yiğit sen neredesin?
Burada yukarıdayım.
Yukarıda mı? Yukarıda yoksun oğlum. Gördüm, ismini gördüm. Selamun aleyküm. Yat aşağı. Zombi bey, ben sizi çok seviyorum. Cidden. İyi ki var. Niye öldürdün?
He.
Benim şurada silahım vardı. Gel gel. Zombi bey, ben sizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Peki. Tamam.
Şimdi ben...
Ölü gibi durma, ölü gibi konuşma.
Tamam. <clears throat> Normal böyle canlı mı konuşayım?
Evet.
Tamam.
Adam akıllı, adamın güveniyor.
Lan! Lan biri konuşuyor. Ad Adana Zafer ya demedi yağlı.
Mamalı öldü.
Mamba.
Lan.
Ya oğlum öldüm ki. Hep Mamba Love öldürdü beni.
Baba o nasıl öldü?
Orasının sahibi değil mi?
He.
Bakayım Mamba. Macık. Aa, aa.
Mamalı admin.
Oğlum niye gelen geçen vuruyor beni?
Aa gel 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 tepe at.
Yetimhane kundakçısı galiba V I P olmuş.
Bu sunucu da V I P'dir.
Dur yetimhane kundakçısına bir T P. <laughs> Arkadaşlar şu an yetimhane kundakçısına attım. T P attım. İnşallah kabul eder.
Bana tepe atsana.
Ve şu an kabul etmiyor.
Evet.
Yiğit'e de T P atayım. Spa G. G attım kanka. Bak. Kundak. Kabul et. Gönderdim arkadaşlar.
Anlat.
<laughs> Kundakçı kabul et yazdım. Efkarinyo'ya atacağım T P. iki dakika A F K'yim diyor Efkarinyo. Onu da T P atacağım.
Cio geliyorum kanka. Buradasın ya zaten oğlum. Adam niye uğraştırıyor? Selamun aleyküm. Arap değilim. Türk'üm ben. Suriyeli değilim, Türk'üm. Biri felaket sıkıyor arkadaşlar. Adam hala zombiden kaçıyor.
Tuşu gelme tuşu.
Kimse varsa çıksın lan. Adam da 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 adam da da da. Biri çıkıp tarayacak da ben olsun. La oğlum sal beni sal. Şükür yarabbi saldı beni. Yiğit gördüm seni kanka. Biri sıkıyor. Hala korkuyorum. Bir sürü zombi var. Burada. Seattle'ın kulesinde mi sıkıyor acaba ya? Çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor. Allah belanı. Oo, ne yapıyorsun oğlum? Ver kelebeği ver. Ben torbacıyım. Üstümde hiçbir şey yok değil mi? Yiğit öldü, T P kabul et. Tıpa A. Kabul ettim, kabul ettim. Gel çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Ben yatacağım buraya. Yatamıyorum. Allah'ım. Nerede o? <laughs> Nerede? Amacımız yakıp yıkmak değil. Çalıp çırpmak değil. Helikopter mi uçuyor? Helikopter uçuyor bir yerde.
Gidelim ben niye öldürüyorum?
Amacımız yakıp yıkmak değil. Çalıp çırpmak değil. Döküp kırmak değil. Mesajımızı meşa, mesajı aynen meşal. İnşallah duymuşlardır. Oğlum bak. Biri sürüyor, biri sıkıyor. Silahçının önündeyim. Kardeşim. Oğlum niye herkes vuruyor? Reis gibi reis ya. Herkes indirdi valla. Kardeşim silahın varsa atar mısın? Altı patlar oldum. Senin ismin ne? Macık.
Geleceğim mi?
Ne? Geliyorum oğlum, niye gelmeyeyim?
Gruba gelmeyeceğim mi?
Gruba mı? Grup at. Bir de silah atsan çok iyi olur. Mermi? Arkadaşlar adamla şu an kanka olduk. Arkadaşlar adamı vuracağım. <clears throat> Haberi yok şu an. Adamı vuracağım.
Adam var.
Nerede? <laughs> bir, bir tane adamı tuttuk şu an.
Ben
Kardeşim sakin ol, ben halledeceğim.
Burası Adalet Birliği.
<laughs> Ya oğlum.
Sen ne yapıyorsun buralarda?
Öyle dolanıyordum.
Çabuk.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Kardeşim elim çarptı, kusura bakma.
Maalesef bunu öldürmek zorundaydım. Çok kanser etti bu beni.
Hangisi? Ha.
Ama yetmiş beş kere ölmüşümdür herhalde.
Bir an şu adamı vurdu zannettim lan. Allah için bir şey yapar mısın? Gel. Gel gel. Bir X'e bas, C'ye basıp tutup surrender yapıp şöyle şöyle yapsana. Allah için kayda alacağım bak. Adamı niye tehdit ediyorsun? Ha? Kardeşim gel gel, nereye kaçtın oğlum? Ben seni Ben seni kurtarmak istedim. Oğlum ne kaçıyorsun? Her neyse, adamın üstünde ne var? Güzel. Gel gel. Selamun aleyküm. Kardeşim ne yapıyorsun? Malalalala. Malaka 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 malaka. Malaka malaka malaka. Yat lan aşağı, yat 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 abicim, yat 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 yat. Neyse arkadaşlar, Yiğit gitti. Video bu kadardı. Eğer daha fazla Unturned videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ee, beş like'da videonun part ikisi gelecek. Like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.